Bak şimdi. Azize'yle sıkışıp kaldık biz. Ölürüm de çocuk yapmam diyor. Vere desen çocuk çocuk diye geberecek. Anam zaten torun diye başımın etini yedi. Ben bu çocuk problemini nasıl çözeceğim Mesut?
Çocuk iyidir be Devran Bey. Bizim yeğenler doğduğunda eve neşe geldi.
Vallahi mi lan? Ben onu mu diyorum hırba? Ben kimden çocuk yapacağım?
Ya şimdi beyim, müsaade var mı düşüneyim?
He. Ne yapacağım bakalım?
Yani şimdi beyim, e, Pervin Hanım'ı bir kenara koyuyoruz. O öyle ya da böyle bir torun sahibi olacak anladığım kadarıyla.
İnşallah.
Ee, şimdi, beyim, Azize Hanım hiç istemiyor. Vera Hanım çok istiyor ama o da Pervin Hanım bilmediği bir mesele.
Evet Mesut. Ikın biraz daha, ıkın çıkacak. İnanıyorum.
Ee, yani beyim, e, Vera Hanım'dan yapıp Azize Hanım'ınmış gibi Pervin Hanım'a verseniz. Mi beyim? Hani bilemedim, ben de sesli düşünüyorum beyim. Ta- taslak gibi zaten şu an. Ben bunun üstüne...
Bravo lan Mesut. Evrenin sırrını çözdün ha. Ondan sonra da Vera gelsin, alsın silah kafama sıksın benim. Ha? Öyle mi?
Üf, doğru.